Hayvan herif.
Yok, yayın yok, yayın yok.
Benim de açık değil aslında. Açsak iyi olurdu da açmadım. Ee,
Buradan tüm okçuların anasını götten sikeyim.
<laughs> Tekle şunu tekle. Gel Mono'ya, Mono'ya doğru yürü.
ben
Osman Fotiç.
altmış Mono'ya vursana. Vur vur Mono'ya altmış vur. Sen ana bilik olsa anan.
varım ama ya. Çünkü çok midem başım döndü falan filan. Şimdi C R'yi bekliyorum. Baksana oğlum.
Devirirsiniz mi?
Be, he?
Gio desteğe geleceğim yavrum. Gio desteğe geleceğim. Ölme lan Gio.
Kanka beş tane okçu var, okçu var.
C devam. Lan C'yi al lan. C alma boş ver, C alma devam et.
Mageciğim nereye gidiyorsun sen ya?
Onları ölecek lan.
Tam monumente topladı.
Yetiş.
Ha. Kayısı söyleyeceğim, ben seni aldım.
Emir C'yi sat.
Attım attım.
Almadım.
Gio anan böyle.
Onu aldım.
Aldım seni, yap attan attan yap attan yap kafan kafan.
Tamam
Beni kafama sok
Bağırma dur bağırma.
sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Mono'ya doğru bak, Mono'ya doğru bak, Mono'ya doğru yetmiş. Vur. altmış da vur, ileri altmış da vur, altmış da vur. Ha, presine koş, presine koş. Koş, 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 koş. Hazır at ton bire geçelim hemen senin önüne düşeceğiz. Ben düştüm önüne. Gio sürüklüyor bize doğru, sürüklüyor. Ben bak bakalım.
Joe'yu öldürme ha. Aldım Joe'yu.
Alın geri, alın geri, ölmesin, alın geri. Destek verin lan adamı, öne geçin. Hemen geri gel staff oyna. Staff oyna, bırakma, kes. Mono'ya yetmiş aynen de solu solda vur. altmış da vur, altmış da vur, altmış da vur.
Resmen attı, resmen attı.
Respawn attı lan, respawn attı.
Vur onu tokatla.
Lan mimik yapamadım.
Ölmesin.
Fotiç, Fotiç onu aldım.
Sağ sağ.
Osman sen de vursan ölecek adamlar da.
Sen ne yaptın lan buraya bizi çektin gene?
Ya salak ama.
Kanka ben öldüm. Beni çekmediniz. B bire ışınlandım. Geldiğimde buradaydım. Dört tane okçu da önümdeydi.
Kanka hepimiz tohum atıp B bire ışınlandık ve sen sonrasında ölmemişsin.
Tamam işte öyle oldu. Ben B bire duymadım ki.
Sol sol.
Sonradan yani sonradan geçtim.
Bekle, sola yetmiş aynen vur. Vurma, geri gel kanka, geri gel. Çitin arkasına gel kanka. Bir dola.
Kanka bir yere yapın T P. Ben duyamıyorum zaten. Ev gürültü var evde.
Oğlum sağdan arkadan sıkıyorlar lan.
Tamam at don kanka. Hemen atla at don bire geçeceğiz, bekle.
Osman'ı tohuna çektim.
Gerisi patırtı gemi düşler.
Tohum atamaz belki diye.
Bunu duydum kanka.
Geç bire, geç bire, geç bire, geç bire, geç bire, geç bire, geç bire.
Lan lan Cio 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 Ananı satayım, on atamadım, adam uzak kaldı. Oğlum bak bak Bezor'a bastım, ne yapıyorsun?
Hazır, aldım aldım.
Bak bak Bezor'a bastım.
Osman alttan yap, Osman alttan yap.
Bak bak Bezor'a bastım. Bir de Osman'a bastım.
Hemen sağda Bayburt'u var. Teklesene şunu. Tekle tekle tekle. Yürü yürü, buradan randoma dönebiliriz. Görev bitecek, randoma dönebiliriz. Düz devam et, düz devam et. Düz devam et. Dön sana burada yetmiş önüne vur. Hemen altmış en sağlı vur.
Vallahi midem bulandı.
Tekle tekle kanka. Gel bahçeye, onların bahçeye koş. Kaleye doğru koş.
Bunlar ne keyif alıyorlar lan bunu.
Arkana kör attım ben. Arkana körlü, siz düz devam edin önüne. Dön arkaya dön. Gio'nun kafasına dön. Gio'nun kafasına dön. Hemen preste vurun abi. Gio öndekileri temizliyor. Sen hemen Z'den devam et. Z'den devam et.
Sağ sağ.
Gio.
Dön sağa yetmiş vur vur vur. vur. altmış da vur. altmış da vur. altmış da vur. altmış da yanına çevir. Yanına çevir.
Gio kankam bitiriyorsun bu işi sen ya. Bir linkim olsa yardıma geleceğim de bir link yok kardeşim. Koş koş kanka koş koşun adamlara koşun ya. Koş koş koş.
Oğlum bu cehennem köpeği cidden çok gerizekalı bir insan lan.
Yok poker attım.
Ya on tane on tane adam giriyor oğlum. Hangisi gerizekalı?
Tamam yani şu an oynayan şu an oynayan aşırı gerizekalı bir adam yani.
Okey.
Kim olduğunu bilmiyorum ama.
Bakkal aldım seni öne. Osman seni de aldım öne.
Şuradan olabilir.
Hemen staff oyna presine.
Beni de alsana.
Aldım seni de aldım.
Ton attı herhalde.
Ya adamın amacı bu zaten ya.
Oğlum niye ton attın abi? Niye ton attın?
Ya bunu niye yapar bir insan bilmiyorum da.
Hadi kızım ya babitendim sizi.
Hemen at ton kanka, bire geç bire geç.
Hadi hadi Pride'e vur vur vur.
At ton. İkiye gel ikiye kanka ikiye gel. Aldım aldım Osman seni yap. Hemen Arwen öndekine devam et. Tekleyin lan öndekine.
Devam et de Furkan arkanda.
Devam et devam et. Amına koydum. Aa Vamos geç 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 arkadaki tekle.
Kafa kafa.
Oğlum Osman nerede gene?
Oğlum zaten araba.
Burada ya Osman.
Ruh hastası.
Oğlum ilk de sana tıkladım sen burada yoksun.
Vallahi buradaydım. Adam beni çekti B G. Niye burada olmuyor?
Vur gride vur gride kal.
İyi iyi de gold bar aldık buradan.
Bir dakika bir dakika.
Buradayım da ben. Biz ne yapıyoruz ben?
Görev bitiyor kanka. iki ile falan çıkarız ya.
Evet.
Biraz.
Dur kalmadı amına koyayım.
Dur dur alacağım bak. Sen neredesin? Ee, yap attan.
Yaptım bizim B bire bakın. Bizim B bire gitmiş aynı anda hazır. Vur. Hemen altmış da vur, altmış da vur, altmış da vur, altmış da vur sollu. Hemen sağlı gel, sağlı gel, sağlı gel.
Ya o kadar dağınıklar ki.
Topluyor gel.
Nereye vurduğumu bilmiyorum.
Hemen Bayburt'u da öldü. Devam et.
Bir yere doğru atıyorum işte.
Gio! Aldım seni öne Gio.
Ma <laughs>
Ne oldu? <laughs>
Çek. Çek direkt anlatayım.
Bakkal aldım.
Çek çek direkt anlatayım. Attım mı? Yok.
Ne bileyim attım adam kaçtı amına.
Ciğer gidiyor.
Frenzy bizim için artık bittiniz siz.
Bakkal.
Gel buraya gel.
Sen sen
Kardeşim ben ne yapayım burada? Pusu mu kurdum?
Sen diyor.
Kür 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 kür.
bak kanka on kartımı aldım.
Vamos var. Kes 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 kes. Önünü kes.
Top gibi zeki.
Moni yetmiş bas bas. Moni yetmiş bas. altmış da bas sağ sağ. altmış da bas. Preste koşsana sağdan. Preste koş. Hazır tekle. Tekle kanka tekle tekle. Ben staff'a gideyim tekle.
Nasıl mal ettim gördün mü bak. <laughs> Bir o tarafa bir o tarafa gidiyor.
Yürü yürü. Ya on nasıl düşmez?
Arka Fere tarafı. Fere tarafına.
on k düşmez.
Fere tarafına dön. Fere tarafına dön. Fere dön kanka. Fere dön. Yürü yürü. Tepeye yürü. Tepeye yürü. Aa Bayburt da A F K kalmış. Aman ne adam.
Müşterisi gelmiş. Vur vur mezarla.
Devam et devam et. Yürü koş tepeye koş koş koş.
<laughs>
Ben magesini yakalayacağım. Arkasını yakalayacağım. Bekle sen nereye gidiyorsun öyle? Amına koydum bu çocuğu.
İki basar tek atıyor.
Senin amına koyacağım.
Can bir tane adam çek yanına kes bunu.
Kanka bu adamın gerçekten şeyi bir ya.
Keşke hepimiz mister Brown gibi olsun.
Sana geliyor onun arkandan sana geliyor bak. Mage sana geliyor. Gio'yu yanına al.
Dön.
Gio'yu yanına al. Bak Gio'yu yanına al.
Aldım Gio'yu. Gidiyorum ben buna. Asas da var ama yanında.
Tamam.
Yo yo bunu çeker.
Novaladım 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 novaladım.
Vur yazı vur o vur o.
Vur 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 vur.
Gio kesecek onu.
Kes bunu.
Tekledim ben onu. Kesecek.
Osman aldım Osman. Magası çek magası çek.
Ya Gio gitti Asas'a vurdu ki amına koyayım.
Osman neredesin lan?
Lan Geo'yu çekemedim.
Beni çek beni.
Aman ha bizim bahçe bak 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 bizim bahçeye gidiyorlar. Bizim bahçeye gidiyorlar.
Ay önüne bak.
Bizim bahçeye koş.
Çift var çift var.
Çiftle yetmiş aynada vur. Önüne vur. İkinci yetmiş ileri koş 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 hazır. Vur. Hemen sollu monoya gel. Sollu monoya gel. Erkan gelsin arka birli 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 kes.
Oğlum biz niye kill alamıyoruz lan? Biz tükürüyoruz mu oğlum?
Aman o kaçıyor adamlar şey gibi.
Evet. Bu, bu, o bir gerçek zaten de.
Onları B bire koşsana. Onları B bire koş.
Ama dört mage'iz zaten.
Onları B bire koş.
Hani beş mi mage?
Koş koş koş. Önüm var bak. Gio. Gio kestirmen lan. Gio kestirmen. Ne gel gel öne staff oyna. Staff oyna. Staff oyna. Staff oyna bırakma.
Onun etkisi yok mu sanki?
Kes lan şunu hadi. Gel pres var. Birli kes. Birli kes aldım ben. Kayısı aldım. Aldım Osman'ı da. Onların B bire dur atma.
Üçü alırım.
yetmiş yetmiş gel. Vur. Hemen devam et. Gio'nun üstüne devam et. Gio'nun üstüne devam et. Devam et. Tekli adamı destek verin adama. Hemen en solda bak Vavos mudur?
İki kür.
Kes lan bundan kırdım. Kes. Geldim Gio kardeşim, sıkıntı yok.
Ya sen
Beraberiz. Beraberiz. Sıkıntı yok.
Keşke hepsi şu mister Brown gibi olsa ya.
Çekersin. Kutu yapıyoruz oğlum. Kutu yirmi ama amına. Stavla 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 bırak. Ben Gio'yu aldım. Siz devam edin. Mono'ya gel yetmiş ayağına koş. Sal sal yürü. Vur. Vurma en sola dön. En sola random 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 yürü. altmış ayna sağlı bas. Hemen soldan yürü yetmiş aynen da hazır. Beni çekersiniz.
Aldım.
Gio'yu ben alacağım öldüğü gibi. Ölmedi. Bırak. Geri gel geri gel. At don kanka ikiye geçeceğiz hadi.
Bu ne oğlum ya?
Çok orası karıştı.
Üç tarafımızda.
Hazır ol bekle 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 bekle.
Çanakkale içinde okladılar beni.
Hazır aldım Osman kıpırdama. Mono var. Mono var. Soldan gel soldan gel soldan gel soldan gel.
iki bir.
Arwen çeksene makinesi. Soldan gel. Gel solda yetmiş önüne. Sal sal Mono'ya doğru. Koş koş koş. Vur. Hemen en soldan gel. Bizim bahçeye doğru yürü. Bahçeye doğru at, yürü yürü devam et. Dört saniye altmış vur. Hemen kafana staff oyna. Hemen kafana staff oyna. Değiştir gel presine koş. Koş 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 koş. Koş staff oyna. Koş staff oyna. Koş staff oyna. Staff oyna bırakma.
Öldü.
Gel ileri doğru koş. Sağ dön Mono'ya bahçeye doğru. Yürü sağ dön bahçeye doğru. Koş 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 koş. Cihan'ın üstüne doğru koş. Cihan'ın üstüne doğru koş. Arka bizim bahçeye aynı anda yetmiş hazır dön. Bas.
Sil.
altmışla bas. altmışla sağ sağ altmışla bas.
Oğlum.
Gel presine gel presine gel presine. Gel presine doğru. Koş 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 devam et.
Bak. Tamam biz ne yapıyoruz? Sıkıntı yok. Bak ben herkesi çekiyorum.
Ya harbiden kanka işim varsa çık amına koyayım ya.
Siz beni lan oğlum siz beni niye çekmiyorsunuz?
Sabahtan beri ne yapıyoruz ne yapıyoruz diyorsunuz ya.
Niye niye niye?
Amına koyayım
Emre.
Ben
gelmeyin abi.